Evet arkadaşlar, bugün yine bir P U B G Mobile videosuyla daha birlikteyiz. Evet. Diğer videoya bak, oyunun sesi biraz kötü geliyor. Bu arada adam vurdum. Evet, oyunun sesi biraz kötü geliyor abi. O yüzden özür dilerim. Diğer videoyu duydunuz. Şey, artık videoları inşallah fazla izliyorsunuz. Hem sizin için iyi oluyor zaten, hem de benim için iyi oluyor. Benim için şu an pek de iyiliği yok. Ancak arkadaşlar bakın, beni bir milyon abone yaparsanız büyük bir kutu açılımı yapacağım abi. Büyük ya, sizin hesabınızda da yapabilirim. Ama e-posta bağlamanız lazım ilk önce. Şimdi e-posta alıp hesap çalmayacağım. Sadece hesabı şey açarım ben. İzleyicimin hesabını çalmam. Zaten zaten kendi hesabımda bak döktürüyorum. Ne yapayım sizin hesabınızı? Hı. Dörtlü combo yaptım. Ben zaten dörtlü combo sekiz. Abi bakın arkadaşlar, şu taktiği bir de bazılarınız bilmiyordur. Geri alıyorsunuz. O taktiği düzeltmişler ya. Şimdi neyle yapacağım ben? Geri atıyorsunuz eskiden geri geliyordu mermiler. De şimdi mermi doldurmaya gidiyoruz işte. P U B G Mobile bize bize bu oyun modunda sınırsız mermi ver. E, mermi de yok. Şimdi ne yapacağım P U B G Mobile? Yumrukla mı geberteceğim adamı? Bari iki yumrukla deneyeyim. Pusarım. Şurada. Heh, iyi öldürdüğü iyi oldu adamın. Ya o adam nasıl on birli yapmış? Helal olsun o adama. Galiba mermileri falan almış ya. Ben de yakında iki silah alacağım. Bakın arkadaşlar, bakın şöyle bir taktik de var. Kayıyorsunuz, adamın dibine gidiyorsunuz. Sonra zıplıyor, zıplayarak geliyorsunuz. Bakın. Bakın arkadaşlar, bu video kısa olacak. Aslında uzun bir video olacağını ben tahmin ediyordum. Ancak üç dakika geçti şu an. Hatta iki dakika. Ne bileyim belki. Heh, tamam. Evet, güzel. Space sesi diğer videoda da çok gelmiş biraz. Özür dilerim bunun için. Tamam mı? Siz tüm videolarda kusuruma bakmayın Space sesinden. Ölen adamı tarıyorum. Tarıyorum sonra da mermim niye bitti diyorum. Evet. Evet arkadaşlar, sağda solda bir video var. Ortadan kanala abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.